Soru 9'da ne diyor arkadaşlar? Bir ABC üçgeni verilmiş. C eksi B bölü A, A eksi B bölü B artı C olduğuna göre diyor. Bağıntısı varsa diyor C açısı kaç derecedir diyor. Arkadaşlar biz ne biliyoruz? Eğer kenarlar var ve bir tane açı varsa o zaman kosinüs teoremi yapıyorduk arkadaşlar. Şimdi C açısını sorduğuna göre C açısına göre kosinüs teoremi yazalım. Sorumuzu bir tık küçültelim. C açısına göre kosinüs teoremini yazarsak nedir? C'nin karesi eşittir arkadaşlar B kare artı A kare eksi AB çarpı kosinüs neydi arkadaşlar? C açısıydı. Şurada da ikimiz mi vardı arkadaşlar? Şimdi bu bağıntıyı vermiş. Öyleyse önce bir içler dışlar çarpımı yapalım. Ne yapar? Bunda bunu çarparsanız ne yapar arkadaşlar? 2 kare farkından C'nin karesi eksi B'nin karesi eşittir A'nın karesi eksi AB yapar arkadaşlar. Buradan biz A kareyi ya da bakalım C kare bize lazım olduğu için C kareyi buradan yalnız bırakalım arkadaşlar. Ne olur burası? B kare artı A kare eksi AB. Peki biz ne biliyoruz arkadaşlar? Biz şunu biliyoruz. Bu C karenin burada şöyle bir eşitliğinin olduğunu biliyoruz. O zaman bunları eşitleyelim. B kare artı A kare eksi AB dersek arkadaşlar. Şimdi buradan ne olur arkadaşlar? B kare B kareyi götürür. A kare A kareyi götürür. O zaman burada ne kaldı? Eksi AB eşittir eksi 2AB çarpı kosinüs C açısı kaldı arkadaşlar. Her tarafı 2AB'ye bölersek ne olur? Eksi AB bölü eksi 2AB'den bu da eşittir. Bunlar gitti. O da eşittir nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. Yani kosinüs C açısını biz ne bulmuş olduk? 1 bölü 2 bulmuş olduk. Kosinüs ne zaman 1 bölü 2 idi arkadaşlar? 60 derecede. Demek ki C açımız kaç dereceymiş arkadaşlar? 60 dereceymiş. Bu ve daha fazlası arkadaşlar kosinüs teoremi dersimizde seyretmenizi tavsiye ederiz.